Model 160 kurulum. Burada bizim için önemli olan iki menü var. Mesaj, yazdıracağımız dosyaları oluşturduğumuz yer. Yazdır da oluşturduğumuz dosyaları yazdıracağımız yer. Dosya oluşturmaya başlıyoruz. Mesaj. Burada metin, tarih, sayaç, logo, barkod, QR kodları oluşturacağımız dosya menüleri mevcut. Biz tarih üretim için oluşturacağımız dosya için metine giriyoruz. Yazılan yazı üzerindeyken düzenle diyoruz. Empty ile siliyoruz. Buraya oluşturacağımız dosya isim, dosyada görüşeceğimiz ismi yazabiliriz. U R T nokta işte 11. Birinci satırı oluşturdum. Buradan A eksi ile boyutunu biraz küçültüyorum ki ikinci satıra yazı yazabileyim. Kalemle düzenleyebiliyorsunuz. Sağa sola çekebiliyorsunuz. Şimdi ikinci satırı oluşturmam için bir geri gelip tekrar metine basıp düzenle deyip ikinci satırı oluşturuyorum. Tamam. Tekrar boyutunu biraz küçültüyorum ki satıra sığsın. Biraz daha küçültüyorum. İstersek bir satır daha oluşturabiliriz. Tekrardan metin üzerinden devam ediyorum. Düzenle. Siliyorum. Üçüncü satırda Parti No'yu yazacağım. Tamam diyorum. Bunun boyutunu da sığacak şekilde küçültüyorum. Dosyalar hazır. Bunu yazdırmadan önce kayıt altına almamız lazım. Dosya, farklı kaydet. Dosyada oluşturuyorum. Ben URT tarih ismini veriyorum. Tamam diyorum. Bu kaydedildi. Bu dosyayı yazdırmak için ana menüye dönüyorum. Yazdır. Yazdırdığım dosyayı bulmak için dosyayı aç. Burada daha önceden oluşturduğumuz dosyaları bulup bakın burada URT tarih işaretleyip tamam dediğimiz zaman az önce oluşturduğumuz yazı modu geri geliyor. Yazdırmadan önce bir kere yazdır moduna basıyorsunuz ve yazdırılıyor.